Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Muhammed kardeşim şunu gördüm ben. Şimdi esnaf abilerimiz sonuçta bir baba.
الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين رجوما للشياطين سمعوا لها شهيقا وهي تفور ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Baba çok merhametli olduğu için, çok fedakar olduğu için aman evladım Kur'an'ını öğrensin, aman evladım İslam'ını öğrensin, dinini öğrensin. Lakin bunu yaparken farkında olmadan, bilmeden kendisi kendi planda kalıyor. Ben bunu gördüğüm için hani onları buraya davet edemiyorsam, yani buraya gelemiyorlarsa işinden gücünden dolayı, dedim ki hiç olmazsa ben onların ayağına gideyim. Bizzat onların dükkanında, işinde, gücünde beraber Kur'an'ımızı öğrenelim, İslam'ımızı öğrenelim, dinimizi öğrenelim. Bunu bu düşünceyle işte esnaflara tek tek her sabah gidiyorum. Ve ben kendi kendime şöyle bir karar aldım. İstedim ki Sarıyer bağlardaki esnaf abilerimiz herkes Kur'an öğrensin. Kur'ansız esnaf kalmasın. Çünkü sonuçta bir ömür sermayemiz var. Bu illaki bitecek, tükenecek. Hiç olmasa hani esnaf abilerimiz ahirete giderken Ya Rabbi işten güçten dolayı yapamadım, edemedim dememeleri için biz gidelim, bu hizmeti biz onlara götürelim niyetiyle her sabah hamdolsun on beş yirmi esnaf abilerimize gidip Kur'an dersi görüyoruz. Rabbim muvaffak etsin cümlemizi inşallah.
Rabbil Alemin kendisiyle meşgul ettiriyor bizi.
Ne güzel maşallah.
Binlerce şükür. E siz de vesile oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz ve de normal bir işçi gibi saat dokuzda gelip dükkan dükkan dolaşıp arkadaşlardan Kur'an dersi alıyorsunuz.
Evet.
Bizim için büyük bir nimet. Allah Teala gerçekten bizleri istifade etmeyi nasip etsin. İman varsa imkan var. Biz şartları zorlamayı istemiyoruz. Şartları zorlamış olsak yani Kur'an'ı da ezberleriz, bütün sureleri de ezberleriz, tefsiri de yaparız, Arapçayı da yaparız ama sıkıntı bizde. Hocam Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Sebep olanlardan, gelenlerden, sizi yetiştirenlerden, en başta onlardan, yetiştirenlerden, cümlemizden inşallah.
Amin amin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Senden de. Senden de güzel insan.
Selametle.
Vallahi benim böyle bir şey aklımda yoktu daha önceden. E, namaza falan gidiyorduk ama hocamız da e, ne bileyim Allah gönderdi herhalde. Geldi, ya siz geleceksiniz ya ben geleceğim dedi. <laughs> Bizim de işimiz gereği gidemiyoruz. Yani elimizden geldiğince gitmeye çalışıyoruz ama hocamız sağ olsun her sabah bize burada e, derslerini veriyor. Allah razı olsun kendisinden yani.
Cümlemizden.
Ne diyelim. Sağ olun hocam.
Allah senden de razı olsun.
Amin cümlemizden.
Evet. Mübarek. Yakışıklı ya.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam.
Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun. Ufka Doğru Derneği olarak, Ufka Doğru Derneği'nin hocası olarak burada kapı kapı dolaşıp gurur yapmadan insanlara tebliğ ediyorsunuz.
Cümlemizden, cümle.
İnsanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretiyorsunuz. Ee, ben şahidim, esnaflar da bundan çok memnun.
Allah
Allahu Teala sizi iki cihanda da muzaffer olsun.
cümlemiz, cümle.
Ufka Doğru Derneğimizi de başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Allah razı olsun hocamızdan. Her gün geliyor. Yani biz hiç aklımızda yoktu yani açıkçası. Geldi bir gün kapımıza dayandı. Dedi size istiyorsanız öğreteceğim. Allah nasip ederse. Sağ olsun biz de teşvikine uyduk. İnşallah Allah'ın izniyle elimizden geldiği kadar öğrenmeye çalışacağız.
Bir de Kur'an'ı öğrenmek çok istiyordum.
Evet.
Ve senin sayende de herhalde bu olacak hocam.
İnşallah.
Yani e, ben şuna inanıyorum. Bilmemek ayıp değil.
Evet.
Sormak her zaman avantajlıdır.
Öğrenmem.
Aynen.
Evet. İşinizi gücünüzü bırakıp Elif B öğreniyorsunuz. Çok büyük bir iş bu ya. Yani e, bunu yapamayan insanlar var mesela. Benim derdim sizin şu Kur'an'ı öğrenip böyle ahirete gitmeniz. Mevla buyuruyor ki estaizu billah. La temutunne, ölmeyin illa ve entum müslimun. Ne yapın ne edin bana Müslüman olarak gelin.
Başlayalım. Ufka Doğru Derneğimiz hocamız. Ee, Allah razı olsun. Esnaf kardeşlerimizi bizi gezerek bize Cenab-ı Hakk'ın bize farz kıldığı kitabı öğretmek için bir yola başvurdu. Allah razı olsun.
Cümle, cümlemiz.
Usanmadan Ramazan boyudur hiç usanmadı, çekinmedi. Her sabah kapımızı çaldı, geldi. Bize bunu nakşetmek için şu an mücadele veriyor. Hocama ve Ufka Doğru Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun diliyorum.
Biz de, biz de senden teşekkür ederiz.
Bu sayede inşallah Kur'an'ı öğreneceğiz.
İnşallah. Yani.
Biraz uzaklaşma şeyi oldu aslında hocam. Hani yakınlanma, yakınlaşmak yerine uzaklaşma başladı.
Evet.
Uzaklaştım, uzaklaştım, uzaklaştım derken sonra bir süre sonra
Sen iyi açıldın ya maşallah.
ya hocam aslında ben biliyordum da şöyle e, unuttum aslında ya.
Elif Ba'da öyle değildin. Evet.
Ya unutmamam gerekiyordu aslında, unuttum. Normalde hani birçok şeyi biliyordum hocam hani.
Derneğin buraya açılması bizim için çok büyük bir nimet oldu. Mustafa Hocam gelip bize her gün hiç üşenmeden gelip bize ders vermesi, bize e, sebep olması ve Kur'an'ı okumamıza yardımcı olmasında Allah razı olsun.
Cümlemiz.
İnşallah bu şekilde e, devam etmesini ve derneğimizin daha da büyüyerek daha iyi hizmetler vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz.
Amin. Allah razı olsun.
Yani diyebileceğimiz bunlar.
Allah razı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şimdi ben Mustafa Hoca'nın tavrı çok hoşuma gittiği için onun için e, burada onunla sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum. Bana da iyi geliyor.
Ha ben de bunu kendim şimdi Mustafa Hoca beni sonuçta buna gel sana bunu öğretelim zorlamıyor nihayetinde. Bunu öğrenmek ister misin dedi. Ben de Ramazan ayında onun o verdiği şeyle hoşuma gitti mesela. Şimdi bunu okumak hoşuma gidiyor. Ha ben bunu tabii çocukken de okudum ama bizim eksikliğimiz tabii ki. Hani bunu okumamız lazım nihayetinde.
Evet.
Hani tam ben şimdi dört tane üniversite okudum. E ama bunu okumamışım. Bu eksiklik.
Yani.
Yani ben bu eksikliği kendimde görüyorum aslına bakarsan.
Evet.
Mustafa Hoca'yla onu tamamlamaya çalışıyorum. Çok şükür yani ben mutluyum, memnunum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun inşallah.